Yani en azından vicdanen desek ya evet arkadaş, içimizde Asya'nın münafıkları, Avrupa'nın kafirleri bizi yemiş bitirmiş. Di daha gelin birleşek. Di gelin ortak hareket edelim. Bir tane Muhammed Hoca, bir tane kurşun sıkmadan, bir tane sapan ve taş atmadan, cif, şımazın cif çıta. Bir tane civ atmadan Müslümanlar yola çıksalar, İsrail'de fasılasız, aralıksız atom bombasını da dahil kullansa yine bizi bitiremiyor ha. 2 milyar. Yani rakam dil böyle çok basit geliyor. 2 milyar evindeki bütün silahları, halihazırdaki bütün silahları alsa ve biz hiçbir şey atmasak. Sadece yürüsek. Sadece yürüsek. Yok sadece yürüsek. Yani hiçbir şey yapmasak ha. Bombaları yetmiyor ha. Yani gelir muhtemelen 150-200 milyon, bilemedim 500 milyon da durur. Daha dörtte birimiz. Bu elhamdülillah Rabbil Alemin.